İyi akşamlar Oktay Bey, nasılsınız?
İyi akşamlar. Siz nasılsınız?
İyiyiz, bize teşekkürler. Sizin de markası yüzü olduğunuz e, markanın özel bir etkinliği.
Kiğılı benim eski markam.
Evet.
<laughs> Şimdi Oktay Kaynarca yaptık biliyorsunuz. Oktay Kaynarca devam ediyor. Ee, bugün Kiğılı'nın etkinliğine geldik. İşte bu dijital dünyada e, artık mağazacılığa geçiliyor yavaş yavaş. Onun örneklerini görmeye başlıyoruz. Bunun aynısını da bizden de göreceksiniz sanıyorum kışa doğru. Kışın başlangıcında daha doğrusu. Belki sonbaharda göreceksiniz. Ama aynısını biz de yapacağız zaten.
Evet, bu son dönemlerde de Metaverse dünyası çok aslında ön planda.
Çünkü
Hani bir ilginiz var mı? Siz de oralardan bir şeyler almayı düşünüyor musunuz?
anlamaya çalışıyorum. Anlamaya çalışıyorum. Yavaş yavaş çözmeye çalışıyorum ama öyle hemen kolay çözülebilecek bir şey değil benim için.
Al,
Ben telefonun bile bir sürü şeyini daha yeni yeni <laughs> keşfediyorum.
almayı düşünür müsünüz peki Metaverse dünyasından? Siz de bir yerler yeni nesilden.
Dediğim gibi yani o bir yerler almak değil ama e, onun içerisindeki etkinliklerin, onun içerisindeki dünyadaki değişikliklerin hepsinin farkına varmak lazım. Çünkü yeni bir dünya, yeni bir bakış açısı. E, anlamak lazım sonuç olarak.
Evet, sizin de yeni projeniz az kaldı.
Evet, az kaldı.
Neler söyleyeceksiniz onunla ilgili de?
Çok çalışıyoruz ya, çok uğraşıyoruz. Çekimlere az kaldı. Ee, bütün ekip bütün gayretiyle ve heyecanıyla çalışıyor. Yavaş yavaş işte artık çekim zamanı geliyor. Ona hazırlık yapıyoruz. Eylül'de de inşallah yayına çıkacağız.
Yazın bir tatil planı olacak mı yoksa direkt sete mi?
Bu durumda zor gözüküyor. Bu durumda zor gözüküyor.
Peki, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Set ve şeyler başlayınca, çekimler başlayınca herhalde tatil olmuyor.
Öyle gibi gözüküyor. Biraz zor. Yani e, zaten bütün sene uğraştık, çalıştık ama biraz da dinlendik hafiften. Yani o kadar da çok yorucu olmadı çekimler olmadığı için. O yüzden enerjimiz yerinde şükür. E, dört koldan saldıracağız.
Peki, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Hadi iyi akşamlar.
Oktay Bey, bir de tek alabilir miyiz sizi fotoğraf?
Bir de tek alalım Sayın.